Ben Erkan Burak. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's iki oynuyoruz. İnşallah altıma yapmam. Bakalım. Dur. Arkadaşlar bu arada telefon doldur, telefonun sesini durdurmak için şarjın yanında bir tane buton var. Ona basarsanız telefon sesi duruyor. Tabi oynayanlara özel. Bakalım. Hiçbir şey yok ki ya sanki. FNAF oynayamayanlar için şöyle bir göstereyim etrafı. Fox burada gözükmüyor ha. Toy Bonnie harekete geçti. Böyle arkadaşlar. Böyle böyle. Şöyle. Ulan iyi ki de göstereyim dedim. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Bunun, bunun devamını getirmek için iki yüz like, iki yüz ab- abone ve iki yüz like istiyorum. Altıma. Oğlum bak ben bunu hep düşüyorum bak. Tipini. Bunun tipini. Arkadaşlar bu böyle. Böyle bu son çıkan yani bir sürü, sürüm. Wither Box'ı. Wither Box'ı bok diyecektim az kalsın. Arkadaşlar bakın şöyle şey yapın. Işığı direkt tutmayın. Işığı böyle böyle yapın. Bakın. Tamam. Acaba bunu ne zaman harekete geçecek? Wither'lar sadece Fox geçti harekete. Bir de kimler ne oldu? Kim ne? Kim ne oldu? Kim ne kim ne yaptı? Ya basıyor. Bas. Tamam bitiyor şükür. Hemen tipi.
Kim geliyor yine? Kim kim? Aa, bitir. O tipe bak lan. Oğlum bunlar böyle hareket böyle değil oğlum. Bunlar yeni gelmiş. Versiyonları yeni gelmiş oğlum. Böyle bir şeyleri yoktu. Oğlum bunlar ne lan? Bak tam bir Gangle'ı anladık. Gangle diyorum. Lan hadi. Altıma yapıyordum az kalsın. Gel lan. Adam sen gel lan. Hadi gel. Kazandık. Şükür kazandık. Arkadaşlar bir de size bunu göstereyim. Bakın. Bu, bu FNAF bir oyunu. FNAF birden geliyor bu animasyonlar. Bakın. Bakın. Böyle bir elde oynayalım arkadaşlar. Ama o birinci oyun oyuna bağlı bir şey herhalde. Her şey aynı. Bir tek değişik şu. Hangi? Arkadaşlar ben herhalde bir şey anladım. Telefon konuşana kadar bitir, e, kimse hareket etmiyor. Ama telefon doldurunca birileri hareket etmeye başlıyor. Yani mesela bak bunun gibi. Mesela bunun gibi. Mesela su tipsiz gibi. Ama söyleyeyim, onlar yeni gelmiş herhalde. Öyle bir şekilde bak. Böyle ağzı açık ya, onun ağzı tam açık açıkmıştı. Değişik. İkin, en az bu videoya iki yüz like gelirse bunun part ikisini çekeceğim. Daha doğrusu ya sizin iki yüz like. Çünkü o kadar uğraştım. Uğraşıyorum sizin için. Bir emek ve yani bir like atarsınız, bir emek yapayım işte.
Arkadaşlar bu arada da ne diyeyim, bana abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi dur dur on bak ben diyorum, bu sefer siz hatırlatıyorsunuz. Allah. Puppet. Bu arada bunun adı Puppet. Zaten siz hepiniz biliyorsunuz. Şöyle olunca ne korkunç görünüyor be. Eğer FNAF bir arkadaşlar siz yorumlara yazarsınız. FNAF bir mi FNAF iki mi diye. Lütfen lütfen çok istiyorsanız ben sizin için her yaparım. Bakın böyle hepsi. İşte gördün mü? Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şu an görüşürüz.